Sıcak günlerde alternatif soğuk bir içecek aradığınızda, biraz da canlanmaya ihtiyaç duyduğunuzda size enerji verecek harika bir smoothie tarifi vermek istiyorum. Tatlı ihtiyacınızı da giderecek olan bu smoothie'nin tarifini malzemeleri saymakla başlıyorum. 2 su bardağı süt, 3-4 adet hurma çekirdekleri ayıtlanmış, 1 tane muz, 2 yemek kaşığı yulaf, 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı fındık ezmesi, badem ezmesi de olabilir, biraz tarçın ve 1-2 tane de karanfil, bu isteğe göre. Blenderımızı alalım ve bu lezzetli içeceği hazırlamaya başlayalım. Bütün malzemeleri blenderın içerisine koymakla başlıyorum. Öncelikle muzu atıyorum. 2 bardak süt, hurmalar, yulaf, kakao, tarçın, 1 yemek kaşığı fındık ezmesi ve isteğe bağlı olarak karanfil atıyorum 2 tane. Şimdi hepsini çırpıyorum. Ve final. Harika içeceğimiz hazır. Tatlı bir kaçamak için sıcak günlerde bu soğuk güzel smoothie hazırlaması kolay ve lezzetli bir içecek arayan herkesi memnun edecektir. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.